Bugün P U B G Mobile oynayacağız. Şöyle hemen başlayalım arkadaşlar. Hiç bekletmeden. Evet arkadaşlar, hiç bekletmeden. Bakın şu beyazlı kişi var ya. Beyaz tişört giyen o benim. Hadi bakalım. Burada oyuna özel güçler var. Yani gelmiş. Siz istiyorsanız alın ama ben alamam. Yani daha yeni başladım çünkü P U B G Mobile. Little Baseloix Domino atla. Ama şöyle güzel bir yere düşelim. Tam olarak istediğim yer değil. Ama şurada çok yer var. Çok ev var. Oraya bu yüzden düşmek istiyorum. Paraşüt açmanın zamanı geldi. E sonuçta bunun adı oyun dünyası. Adı üstünde. Her oyunu oynarım yani sizinle. Dur bir, geldim mi? Yanlış yere mi gidiyorum? E, gitmiyorum. Tamam, burada evler var. Buralardan bulalım bakalım. Evin çatısına mı düşüyor? Ha, hayır. Aha. Gir kapıya. Hadi bakalım. Benzin de işimizi görür. Tamam, pompalı. Bir tane pompalı bulduk. Çok işimize yarar bu. Ama her an buralardan biri çıkabilir. Tamam, atla. Bir de kritik telefondan oynuyorum. Bilgisayardan değil. Bilgisayara yüklesem hiç kaldırmaz yani. Direkt bozulur bilgisayar. İki dakika içinde. Ee, Arkadaşlar bin aboneyi patlatmak üzereyiz. Lütfen e, abone olun. Bakın bin abone olursa artık çok iyi oyunlar çekmeye başlayacağım. Bir de sizin o, orada biri var. E aynen. Ama onu burada böyle vuramam. Şuraya sığ.
Selamun aleyküm. Anam anam. Bak bak.
I need attachment.
Hop, nereye kaçıyorsun sen koçum? Tamam. Çok iyi vuruştu. Ama canım çok az abi. Onu ne yapacağız? Ama mami gör. Bakın herkes düşüyor dedim size buraya. Ama tabii bir kez ölürsek bir şey olmaz, geri oynarız. Daha yeni başladım. Ama söyleyeyim yani bin abone ulaşırsak öyle hiç oynamadığım oyunlar oynarım. Sizin onu e, anlamında gerek yok. Bende çünkü bayağı bir oyun var. Zaten P U B G Mobile'den sonra P U B G Mobile videosundan sonra da göster. Abi drop düşse çok iyi olacak şu anda. Drop düşmüyor ama. Burada herkes olabilir yani dikkatli olacak. Bana böyle ilk ba- başladığımda yani ilk önce bir test etmek istedim oyun iyi oynuyor muyum diye. Güzel oynuyormuşum, ben de artık P U B G Mobile oynayayım. Yani videosu çekeyim. Abi şuralardan bir araba çıksa çok iyi olur.
Defend the mark.
Ne bağırıyor? Bağırmıyor da. İşte bu arabalar kullanılmıyor. Bakın üzerine gittim, kullanılmıyor. Arkadaşlar e,
Please recall me.
hani böyle havalar sıcakladı ya. Tabii sizin şehrinizde de tabii soğuk mu bilmiyorum. Ama Kütahya'da çok soğuk oldu. Çünkü ben Kütahya'da yaşıyorum.
Help!
Kütahya'da çok sıcak abi. Orada bir dostumun yardıma ihtiyacı var. Gideyim ben onun yardımına. Bakın şurada artı işareti var ya, hani mavi artı işareti. Oraya gideyim belki. Oranın ne olduğunu bilmiyorum ama dostum, yani onlar dostumuz olabilir, bilmiyorum. Geldim mi? Ha, daha çok var mı? Abi ben ne zaman? Aa, daha çok var lan gelmeme benim.
Please recall me.
Aa, şurada araba var, onunla gideyim. Abi neden bu kadar çok uzakta ya? Arkadaşlar, silahın ateş etme noktasına bakın. Bakın tam da araba orada. Zaten silahın ateş etme yerinden de görmüyorsunuz, görmüyorsanız diye yaptım da öyle. Tabii siz istiyorsanız ya. Ay.
Please recall me.
Aa, dostum ölmüş lan. Çok geç kalmış. Neyse, en azından arabam. Oh my god. Anam. Bu ne lan? Hemen. Yalnız bugün pek çekemem bu videoyu. Orada biri var. Öldürdük. Bakalım neler varmış içinde. Allah. Tamam arkadaşlar. Şurada saklandım da. Aradı ya biri. Öldürmesin diye beni bir de.
Da biri vuruyor. Dalmışım öyle. Hayır ya. Adam öldürdü bize.
Biraz sesin kısık oğlum. Yaptım bak ben, ben giderken alacağım ha.
Hemen. Devam et diyeceğiz tabii ki de. Tam tam geç buralara. Çok ihtiyacımız yok bunlara. Beyazlı olan benim, biliyor musun bunu? Hiç beklet. Baba yine geldik yerimize. Orada biri var lan.
Tamam arkadaşlar, çok iyi ilerledik. Bir adam düştü de o yüzden konuşamadım. Bak, oha. Lan nerede o? Adam nerede?
Oğlum hem oynuyorum hem bilgisayar mı?
Allah. Hayır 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 hayır, bu çok. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz ve bay bay. Ay durun, şunu demeyin. Abone olup like etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın.